Bu kira pahalılığından çok şeyiz, muzdaribiz. Çünkü adam 17 bin, 18 bin lira kira istiyor ve 18 bin liralık ben 17 bin lira maaş alıyorum, tutup ben onu ev sahibine vereceğim, ben ne yiyip ne içeceğim? Bu ev sahiplerine insaf diyorum, başka bir şey demiyorum. Yabancı insanları memleketimde istemiyorum. Çünkü onların yüzünden ev bulamıyoruz, iş bulamıyoruz. Kesinlikle onları burada istemiyorum. Onun dışında da işsizlik zaten almış gidiyor başını. Hiçbir yerde iş yok. Pahalılık zaten almış gidiyor başını. Pahalılıktan yana da şikayetçiyiz. Haksızlığın zaten haksızlık çok var. Her yerde torpil var. Torpili kesinlikle istemiyoruz. İşe gireceğiz. Herkesin anası babası torpili var. Onlar giriyor. Yeter artık. Teşekkür ederim.
Ya ben buradan yani tarihi.